Ve Fenerbahçe King ve Arao transferlerini tamamladı. Gözler yapılacak forvet takviyesine çevrildi. Dün İtalyan medyasından sürpriz bir iddia geldi. Buna göre Fenerbahçe, Galatasaray'ın uzun süredir peşinde olduğu Cagliari ile dört nokta iki milyon euroya anlaşmasına rağmen menajer talepleri nedeniyle bitiremediği Joao Pedro için Fenerbahçe devreye girdi. Başta ünlü gazeteci Di Marzio olmak üzere birçok İtalyan kaynak Sarı lacivertlilerin Cagliari ile altı buçuk milyon euroya el sıkıştığını duyurdu. Haberde Fenerbahçe yönetiminin otuz yaşındaki oyuncu ve menajeriyle de her konuda anlaşmaya vardığını öne sürdü. Pedro'nun transferi resmiyete dökmek için İstanbul'a geleceği kaydedildi. Pedro gibi bir yetenek Fenerbahçe'ye gelmişken Fenerbahçelileri üzecek bir ayrılık yaşanıyor. Sarı lacivertlilerin uzun zamandır Avrupa takımlarını peşinden koşturan Koreli futbolcusu Kim Min-jae, Sarı lacivertlilerin çarşamba akşamı gerçekleştirdiği antrenmana katılmadı. İtalyan kulübü Napoli ve Fransız ekibi Rennes'in kıskacındaki yirmi beş yaşındaki stoperin transfer görüşmesi yapmak için idmanda yer almadığı ifade edilirken, Koulibaly'yi Chelsea'ye satmak üzere olan Napoli takımının özellikle bu transferde girişimlerini sıklaştırdığı belirtildi. Belirli bir seviyeye gelen transfer görüşmesinin ardından Kim Min-jae transferinin kısa süre içerisinde resmen açıklanabileceği ifade edildi. Daha önce yıldız oyuncunun sözleşmesinde on sekiz milyon euroya serbest kalma maddesi olduğu öne sürülmüştü.